Galatasaray'da ligi işaretleyen Abdulkerim Bardakci, hayallerini süsleyen üniformaya ulaşmak için günleri sayıyor. Konyaspor'dan Sarı Red ekibine aktarıldı ve herkes toplanan Abdulkerim Bardakci, Marcao'nun boşluğu dolu bu sezon Galatasaray ile, takımın 28 yıllık başarılı tıpasının en iyi takımlarından biri. Sonunda bir milli takım forması hayali. Abdulkerim Bardakci ulusal hale geliyor. Galatasaray'ın başarılı tıpası Abdulkerim Bardakci, birçok yorumcu ligin en iyi savunucusu olarak gösteriliyor. Abdülkerim'in performansı, milli takım öğretmeni Stefan Kuntz'un dikkatini çekmedi. 28 lider oyuncuları terleme şansı elde edemeyen oyuncu milli takım jersey kariyerinde son açıklamada isteğini dile getirdi ve her Türk futbolcusu gibi bir davet bekliyorum. Şu anda iyi bir performans sergiliyorum. Umarım oraya gidiyorum. Başarılı oyuncu ulaştı bu yer ve son olarak milli takım kapıları Abdulkerim Bardakci için açıldı. Hamit Altıntop içeri girdi. Türk Futbol Federasyonu Milli Takımlar Yönetim Kurulu üyesi Hamit Altıntop, Abdulkerim Bardakci bu talepten sonra harekete geçti. Ulusal takım koçu Stefan Kuntz, Mart ayında Euro 2024 elemeleri Hamit Altıntop'un toplantısının Abdülkerim ile toplanmasını öğrendi. Kadroda olmalı. Deneyimli öğretmenin dedi. Aynı anlaşmaya yanıt olarak Stefan Kuntz'un ve kesinlikle kadroda Abdülkerim Bardakçı'yı dahil edeceğini söyledi. Takımına götürmemesi bir tepki çekti. Kasım ayında bir milli takım olan personel İskoçya ve Çekya ile oynadı. Abdülkerim Bardakci personeli çağrılmadı. -0. Zaferlerin en değerli isimlerinden biri olan Abdülkerim, Başakşehir maçı da başarı gösterdi. Bu Mart ayında formu milli takımımız Mart ayında Euro 2024 elemelerinde iki maçta olacak. Aksam.com.tr.